Bu testimizi de çatılarda kullanılan OSB üstü shingle malzemesi üzerinde denedik. Test kabinimiz yine aynı düzenekten 250'şer wattlık iki ampulden oluşuyor. Bunların yansıtmaya çalıştığı güneş ışığını sembolize eden ısılarla malzemelerimizi ısıtıyoruz. Bu testimizde yaklaşık 1-1,5 saat kadar bir süreye tabi tutuldu. Bu süre zarfında oluşan sıcaklık değerlerini şimdi sizlere göstereceğim. İzolenze ısı yalıtım boyasıyla kapladığımız OSB üstü shingle malzemesinin altındaki oda sıcaklığı 25.2. Yine aynı ortamda tabi tuttuğumuz yalıtımsız OSB üstü shingle malzemesinin aşağıya odacığa geçirdiği sıcaklık değeri 28.8. Bunların yüzeylerinde oluşan ısı farklılıkları epey yüksek bir oranda. Bunu da lazerli tabancamız vasıtasıyla göstermeye çalışalım. Evet. 80.8. Bu da yalıtımsız olandaki sıcaklık değeri. Bu da 139 dereceler seviyesinde. Yani bunların üzerlerine ben elimi koyamıyorum. Bu yalıtımlı olandaki sıcaklık, hissedilen sıcaklık. Bu da yalıtımsız olandaki sıcaklık farklılıkları. Evet, odacığa geçirdiği sıcaklık farklılıkları ise 25.4 ve 29 derece gibi 3,5-4 derece arasında değişen bir sıcaklık farklılıkları var. Bu da yalıtımlı malzememizin aşağıya çok daha az sıcaklığı ilettiği anlamına geliyor.